İsminiz?
Cennet. Bir cennet derler. Ben köyün en güzel bir kızıydım. Sarmanın içine o kadar güzel kıymadır. Reyhan yaptım. Hüsüsü reyhan.
Reyhan koydunuz. Reyhan evet.
Reyhan koydum. Nane yerine sarmayı hüsüsü ekerim, reyhan korum. Çünkü ben bir farklı köyün ilk polis hanımı olduğumdan, ilk bir cennet olduğumdan farklı bir kendimi özellik hissediyorum. Herkes bana çok seviyor. Ben de köyümü çok seviyorum. Ne işime, ne aşıma, ne güzelliğime kimse yarışamaz. Vermem de güzelliğimi. Tabutumda giderken dahi o güzellik benimle gidecek. Ben bir rüyanın peşinde takıldım gittim. Allah o kadar güzel, o kadar güzel.
O rüya güzel miydi?
O rüya gibi. Bak o kadar, beyim o kadar yakışıklı bir adam ki. Nasıl biliyor musun? Gerçek diyorum, çok yakışıklı. Şimdi görseniz damat dursa durur buraya. Bir lacivert elbise diktirmiş. Bak resmi olsa gösteririm, sabır sana atı versin şeyde. Takım elbise, içinde beyaz gömlek. Bir ayakkabı var, sıfır almış ama hakiki deri. Adam bir geldi bak. Bir geldi ama o kadar yakışıklı. En arka geldi, benim gözüm gayrı gelene bakayım, en arkadana bakacağım. Bütün cebindeki parasını herkesin elini öpüyor. Bir maaşını elime koydu beni görünce.
Daha görür görmez.
Beni görür aklını oynattı adam. Akıl hastası oldu. Hemen aradan 10 dakika geçti, dışarı geldi. Hemen beni bir dönderdi. Ben de çok akıllıyım ya. Bir dönüş var bende. Asana mübarek. Aa, vallahi bak. <laughs> Ya dedi, nedir bu güzellik dedi. Nedir bu güzellik dedi. Ben de sana helal olsun, ben sana aşık oldum, rüyada gördüm dedim.